Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Casino Arrow kanalındasınız arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber en sevdiğimiz seri olan sizlerden gelen Max Win rekor kazançlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım sizler neler vurdunuz, neler kazandınız. İlk oyunumuz beş Frozen Charms Megaways oyunu, otuz T L'lik bir bahsi bulunmakta arkadaşımızın. Herkese de keyifli seyirler dilerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğenip öneri ve görüşleriniz varsa onları da bizlere yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Cücemiz buradan nasıl bir kazanç verecek? Var mı oğlum bir max win'imiz? Güzel Megaways aslında ama semboller biraz dağınık. Oo. Şu cüceleri versene çarpanla beraber. Aa, vermedi, güzel ekrandı bu arada. Olsun, yirmi yedi bin lira vurdu buradan, gayet güzel ve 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 bam bam bam. Full ekran cüce yaptı ve arkasına gelen max win arkadaşlar. Bu kadar ya. İşte kazanç budur. Olay da budur. yüz elli bin lira. Tertemiz. Tebrik ederim kazanan arkadaşımızı. Kazancı daim olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Geldik bir sonraki replayımıza arkadaşlar. Bir sonraki replayımızda Volcano diye bir oyun, tam ismini bilmiyorum ama öyle bir şeydi. Volcano ile başlıyor. Pragmatic yeni oyunu da olabilir, eskilerden de olabilir. Böyle iki bin T L var ekranda, yirmi T L'lik bahsi var. En büyük parayı onu gördüm. Aa, yeşil gelince hepsini topluyor mu peki? Gayet güzelmiş. Onu da topladı. Tamam o zaman ver bir yeşil daha yansın. Grand yüz binmiş. Hepsi. Şundan on beş tane toplayın. Grand demiş. Peki toplayabilecek mi bakalım, zor. Bir yeşil daha geldi, gayet güzel. Grand'a hiç gerek yok abi. Yeşil yeşil çalıştırırsa yanar. Vallahi geldi, bir daha geldi. Çok güzel. Oy, otuz üç bin üç yüz altmış T L. Aa, bitirdi mi? Maksimum bu kadar. Tebrik ederiz kazanan arkadaşımızı. Tertemiz bir kazanç almış. Kazancı şansı daim olsun. Farmdan girmiş ve otuz üç bin liralık kazancı ulaşmış. Geçelim bir sonraki replayımıza bakalım. Bir sonraki replayımızda T L'den Gates of Olympus bine geldik arkadaşlar. Ver yansın bakalım dede. Sen neler yaptın bakayım. Ne ettin? Var mı buradan bir on beş bin x'imiz? altı yüz x gitti kafadan.
Yeşil. altı yüz x'i kaçırdın, iki x atıyorsun. Tamam, şimdi geldi iki yüz elli x. Bir daha derken bir beş yüz daha geldi. Bam bam bam. yedi yüz elli x'i geçti. yedi yüz altmış x var totalde. Hadi oğlum dede, boşa dönüp durma. Ver yansın işte, ver. İlla bekleyeceksin son spin ha. Ver kafadan direkt bitirsin işte. dört bin iki yüz yetmiş iki geldi, güzel. Daha spinimiz var. Daha spinimiz var. Hadi oğlum. Tamam, taşlar geldi. Buraya bir çarpan adamsın. Tamam, bu yeterli bu arada. Bir mor kupa. Peki iki yüz elli x oradan güzel oldu bu arada. kırk bin üzerinde var burada. kırk dört bin lira. Bam bam bam. dört T L abi, çok iyi be. Maviler geldi. Yeşil kadeh. Kendini bir serbest bırakmıyor şöyle. Güzel bir combo yapmıyor. Son spin. Verdi herhalde Max'ı. Sarı. E, kırmızıyı da atarsın. Getirdim buraya kadar. Kadehi yok mu? İşi sağlam alalım da Max'ı götürelim buradan. Tamamdır. Max geldi. Fazlası bile varmış bu arada. Bam bam bam. dört T L'ye altmış bin liralık bir kazanç sağladı arkadaşımız. Tebrik ederiz kendisini. Kazanç şansı daim olsun. Geldik bir sonraki replayımız arkadaşlar. dört T L'lik bir bahis var yeniden. Dedi de dört T L'ydi. Speed Bonanza'da dört T L. Özlem arkadaşımızın replayıymış. dört T L'ye bakalım nasıl bir kazanç gelecek buradan. Süper mi düz mü yoksa aa, süpere benziyor. Düz de bunların mümkünatı yok atmaz. Ekranın kenarından köşesinden dahi geçmez. Verdin kalbi. Tamam geldi bin. Vermedin lan. Bu arada arkadaşlar sizlerin de bu tarz güzel kazançları varsa Telegram gruplarımızdan bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki videolarda sizlerin videolarında izleyebiliriz arkadaşlar. Telegram gruplarımızdan bizlere iletmeniz yeterlidir. Baba geldi. Baba geldi abi. Güzel komboya geldi. Kalpler bir daha dönüyordu buradan be. Maviler falan gelseydi atar mıydı acaba arkasına kalp? Bam bam bam. dört T L'ye elli altı bin lira yazdı buradan. altmış biri gördü kasa. Bir de uzatma diyorsun. Sen ne diyorsun? Hadi oğlum.
Vur bir daha vur. Vur bir bin daha maviler, muzlar. Peki. Sizlerin de videolarını aynı bu şekilde izleyelim arkadaşlar. Telegram grubumun linkinde yorumlar kısmına sabitliyorum. Yorumlar kısmındaki linkten Telegram grubumuza katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun, oradan bizlere iletebilirsiniz. Bu arada bol bol etkinliklerimiz, bol bol çekilişlerimiz olmakta Telegram gruplarımızdan. Onlardan da yararlanabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz kırk T L'yi de sensational demezsin ya. iki bin T L'lik satın alımı arkadaşlar. altmış iki bin lira tertemiz bir kazanç. Düz hesap altmış bin lira karla. Güzel bir kazanç almış arkadaşımız. Tebrik ederiz kendisini. Kazancı, şansı olsun. Geçelim bir sonraki replayımıza. Tekrardan Sweet Bonanza bindeyiz. altı T L'lik de bahsimiz buradan var. Düşük düşük betlerden. Ne güzel vurgunlar ya. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bakalım Sweet sen ne öreceksin? elli x var. Tumble biraz. Neyse güzel. Az çok demeyip boş geçmesin de. O zaman bir uzatma mı geliyor buradan? Bir uzatma arayışı içerisinde galiba. Bulamadı. üç spin kaldı. Hala ortada bir şey yok bu arada. Orası burası mı? Orası burasına benziyor bu arada. Yeşil de geldi. Oh, morlar geliyor mu? Adamsın! Baba da geldi. Morlar da geldi. Sür oğlum sür. Sür, ekranın önü açık sür. Sür morları bir daha. Oy, altta bıraktı. Bir daha geliyordu morlar. Neredeyse. Patladı gitti. elli altı bin lira da bura vermiş. Deminki dört T L B T'ydi. Burada altı T L B T. elli yedi bin lira. Tertemiz kazanç. Tebrik ederiz kazanan arkadaşımızı. Kazancı, şansı daim olsun. Master Joker'e geldik arkadaşlar. İki fişne iki çilek yakalamış. Benim de favori oyunlarımdan. Var mı bir yüz x? Oy. Koyar burası çocuğu.
on iki bin beş yüz T L, yirmi beş T L. Aslında en oynanacak oyunlardan birisi abi. yirmi beş T L, on iki bin beş yüz T L'lik güzel bir kazanç almış arkadaşımız. Tebrik ederiz kendisini. Kazancı şansı daim olsun. yedililere bar gelse bu yüz x var ya. Milyonlar ödür o bete. iki T L'lik bahiste Sweet Bonanza Dice'a geldik arkadaşlar. Arkadaşımız buradan bakalım nasıl bir kazanç sağlamış. Düz mü? Süper mi ona bakalım. Evet düz. Aa, zaten farmdan girmiş. Elma mor. Ekran güzel açıldı geliyordu ama kesti. Yetmez bunlar. Bak orası burası olabilir bu arada. Hoppala. Devam. Muz yeşil. Yeşil. Mor. Baba geldi. Baba geldi. Aylar geldi. Muzlar geliyor. Yalışız. Hiç duymadığımız sözleri duyduk. Güzel. yirmi iki bin lira. Bam bam bam. iki T L'ye güzel abi. Bir de uzatır. bin x patlattı ya. Uzatmazsa olur mu? Aa, bir de elli x diyorsun. Aa, altmış sekiz x. Burada da güzel para var. Betine göre güzel. Tebrik ederiz kazanan arkadaşımızı. iki T L'ye yirmi üç bin liralık güzel bir kazanç almış. Geçelim hemen arkadaşlar bir sonraki replayımıza ve günün son replayına. Bu da şimdi geldi arkadaşlar. Taze taze çıktığından. Kimindi? Ramazan'ındı galiba. Hemen bakayım. Evet, Ramazan arkadaşımızın replayı tam videoya girecekken o esnada iletti. Hemen eklemiştim ben de onu. Taze taze maksimum kazancımız arkadaşlar. Hep beraber izleyelim. İşte şu altın çarpan geldi miydi direkt ben fişi çekiyor abi bu oyunda var ya. Şu iki x'e falan hiç gerek yok. Şu multi çarpan var ya, helal üç de çarpıyor. Bir de kollek geldi. Kollekte de bir üç x patladı. At oğlum kollekte kollekte. Sen kralsın. bin beş yüz seksen beş x'i geçti bu arada. Kollekte kollekte vurman lazım. Yukarıdan bu kollekte atman da olur.
Yok mu bir kollek daha? iki bin üç yüz otuz üç x gördü. dört bin iki yüz otuz x oldu. Of, bayağı iyi. Eskide kaldı bu oyunlarda, artık oynamıyoruz ama gerçekten de kırk bin x pardon yirmi bin x'e kadar verebiliyor arkadaşlar bu oyunun. Maksimum kazanç sınırı yirmi bin x. Aslında güzel de ödeyen oyunların en başında geliyor. Denenecek oyunlar bunlar aslında ya. on bin x'i geçti bu arada. Bak kollekte başta iyi verdi, sonradan hiç vermedi. Oy. Bir de ekstradan geldi. Ama her el vuranından değil tabii ki. Bitirdi abi. yirmi bin x'i gördü ve çamak çömlek patladı. Bam bam bam. Bu kadar abi. Tebrik ederiz kazanan arkadaşımızı. iki T L'ye kırk bin liralık bir kazanç sağlamış. Kazancı şansı daim olsun kazanan arkadaşımızın. Bugünkü sizden gelenler replaylarımız da buraya kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz videomuza beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Öneri ve görüşlerinizi onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizlerin de bu tarz güzel kazançları varsa bizlere Telegram gruplarımızdan iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımın linkini de yorumlar kısmına sabitliyorum. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.